Burada işin içinden çıkan bir şey görsek koşamayız, düşeriz, ölürüz, bir şey olur, kafamız mermere vurur.
Korkmayın oğlum.
Onu satayım.
Ne oldu oğlum? Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan BAŞBUĞ, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mezarlıkta bir gece geçireceğiz partnerim Talha'yla beraber.
Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Ee, Aksaray'ımızın en büyük mezarlığında bir gece geçireceğiz inşallah.
Yok, şeye taşıdılar.
Bakalım.
Altı taşın oraya taşıdılar. Oraya buradan daha büyükmüş.
Ha, orayı bilmiyorum ama
Şu an Somuncu Oba Külliyesi'ndeyiz. Yani içeri derinlere doğru gireceğiz. Maksat bize de aksiyon olsun, eğlence olsun.
başlayalım. Aynen öyle.
Şimdi mezarlığın başlangıcına geldik. Şu an en e, uç noktasındayız. Talha korkmadığı için bu bizim için çok güzel bir şey. Ben de korkmuyorum da ben biraz daha bazı bazı varlıklara inanıyorum ben.
Arkadaşlar diriden korkmuyoruz, ölüden mi korkacağız?
Talha da inanıyor. Gerçi o benden dini bilgisi daha çok da.
Gerçi bana inanmıyormuş dermiş gibi oldu.
Tamam hacı, şimdi çıkabildiğimiz kadar derinlere çıkacağız.
Ya elimizden geldiği kadar çekelim işte yani, yapabildiğimiz kadar.
Aynen öyle. Oğlum az önce şu kedi var ya, şuradaki kedi. Bak şu kediyi göster. Şunu gördüm, daha videoya başlamadım. Kedi aklımı aldı benim. <laughs> Sen düşün.
Ama huzurlu.
Hacı ben tek başıma bu videoyu hayatta çekemezdim.
Ben de tek başıma çekemeyebilirim.
Yani
Bak şuralara baksana bir de yani çok şey duruyor.
bir de şey, mezar taşlarını okuma.
Evet.
Mezar taşlarını okuduğun zaman unutkanlık mı yapıyordu?
Evet öyle öyle bilgi biliyorum ben de, duydum ama.
De biz izin izin almadık şey. Umarım izin almadan. Gerçi mezarlık ziyareti yapıyoruz deriz de.
Yani yaz, yaz, yazılara baktım da.
Lan neyse müdür gel.
Yemin ederim bir şey anlatırım ama şu an yok.
Anlat lan. Anlat anlat. Siz varsınız ya, korkmam ben.
Arkamı döndüm.
Ben de bir tık tık sesi duydum.
Sesi duyduktan sonra çeşmenin yanında siyah peçeli bir kadın duruyor zannettim. Ve gölgeymiş o da. Ben direkt koşacaktım.
Aman baba. Öyle bir şey de haber etmezsen şerefsizim var ya.
<laughs> Küserim de.
Sana telif atarım direkt.
Gençler bizim gençler.
Yok dışarı, dışarıdadır lan şey.
Ha yol geçiyor sonuçta bu.
Yol geçiyor aynen.
Ama bak şuraları göstersene bak. Harbi yani şey.
Peki sıkıntı mıdır? Sıkıntı kardeşim ya.
Burası daha üstü daha var değil mi çocuk?
Daha var var da üste kadar çıkacağız mı?
Çıkmayalım mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım yarabbim sen bütün ölmüşlerimizin mekanını cennet eyle, kabir azabı verme ya Rabbim.
Amin.
Bak şu an rahatladım. Normalde ben daha önce buraya girmeye çalıştım tek başıma. Hacı şuradan bak aynı buradan girdim de ee, on adım attım. Topuk. İçime bir şey çöktü. Şimdi burada mesela yanımda sen varsın. Köpek sesi mi geldi? Yok.
Evet.
Tamam. Köpek yok.
Sokaktan geliyor da köpekten korkma kardeş.
Aynen. Neden hacı ben?
Sıkıntı yok. Güven vermeye çalıştım ama olmadı gibi. Evet. Arkaya bir dön Berat istersen.
Berat arkaya bir dur.
Korkma lan. Bir gel Berat, bir gel yanıma. Bak şuraya bir çek. Karşı tepeye çıkmayız. Çok gitme, gel tamam mı? Karşı tepeye çıkmayız. Şimdi şuradan gidelim, sağa dönelim. Yürüyelim. O şeyler daha da sıkıntılı, karanlık.
Dostum bu dediğin hep çok Ben ne diyorum? Buradan işin içinden çıkan bir şey görsek koşamayız, düşeriz, ölürüz, bir şey olur, kafamız mermere vurur.
Bir korkmayın oğlum, ben varım. Neden korkuyorsunuz? Tam nereye gideceğiz hadi size.
Aklıma Mesut Şahin Tomay'ın yeni komedyen şeyi geldi. Usta komedyen şeyleri.
Oğlum şu kediyi gönderin lan.
Dostum bizde geziyor işte. Kediler de biliyorsunuz değil mi?
He he biliyorsun. Ne lan oğlum? Tam ne o?
Yani bir şey derler.
Üç harfleri görüyor musun?
Bir şey diyemem ben o konu hakkında şu an konuşamam. Burada konuşamayız ama aşağıda konuşa dertleşebiliriz.
He.
Ha işte hepimizin geleceği bir gün buralar
Evet kardeşim, buralar.
olacak. Yani bunun başka bir yolu yok.
Bu böyle bir klasik konuşma moral verdiğin için teşekkür ederim. Ne güzel konuş.
Bura niye böyle tellemiş kanka?
Kanka aile mezarlığı herhalde orası. İsimleri çekmemeye gayret göster de Berat.
Bunları çekmeyin ya.
Girelim mi şu aradan bir?
Hmm, şey diye saygısız olmasın diye. Saygısız var burada.
Saygısızlık olmaz ya. Ziyarete geldik oğlum. Mezar aynı zamanda bu videoda ölmüşlerimize rahmetle anlayacağız yani. Duamızı okuyacağız.
Bunu yeni yapmışlar ya.
Hmm. <clears throat> Kapat videoyu Berat. Hoca yukarıya çıkmadığımız iyi oldu. Bazen yukarıda şeyler de oluyor. Tinerciler, baliciler de oluyor.
Ya arkadaşlar hem öyle bir problem yaşayabiliriz hem de yani gerçekten ciddi karanlık ve hani çok sıkıntılı. Hani bir şey olsa bir şeyden korksak koşup gelemeyiz. Ya da düşeriz, bir şey bir yere bir şey olur.
Aynen. Biri, biri düşse ya ben bunun şeyini de yapamayız da. Bizde de var ama korkuyoruz. Mezarlığa video çekmeye gidiyoruz.
Ha bu, bu sevilirse illa oraya gireriz.
Bu sevilirse tam tam bir gece kalırız.
Yani kalırız. <laughs> Ya şimdi zor burada olduğun için onun sözünü veremiyorum. Dışarıda olsam bunun sözünü verirdim ama.
Evet.
<laughs>
Şu an düşünüyorum bir gece kalmak yirmi dört saat yani.
Girelim içine gel.
Kur'an'ı çalıyor bak istersen.
Devam.
Burada bak bir şey var, yıkılmış.
O şey yıkılmış değil. Mezar yapılmamış daha yeni gidip defnetmişler herhalde.
Dostum başlığını koymuşlar. Var burada bir şey kapalı.
Lan o mezar. Gel gel. Gel.
Kardeşim bayılsam olur. Gözünü gözünü oyanı
Önden mi? Şahin oynuyor. Berat uzak durma gel. Sesimiz gelmeyecek, korkma.
Geliyorum.
Aradım. O gelsin bakayım.
Oğlum önden ben niye gidiyorum ya?
Odaklanmıyor.
Tamam tamam şunları mezara basmayalım. Işık sönüyor.
Abi bak ben böcekten yılandan korkarım sana.
Çocuktan yalandan korkma da ışık sönüyor. Sen öne geçsene.
Bir şey vereyim. <laughs> Ramazan niye oraya basıyorsun?
Nereye?
Kabarık yere niye basıyorsun?
Estağfurullah.
Berat.
Niye gelmiyor? Niye gelmiyor?
Evet.
Niye yer değiştik abi biz?
Yürü bakayım kanka.
Arkadaşlar bir saniye.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Oğlum böyle bak atraksiyonlar yapma.
Aynen.
Kardeş yürü yürü korkma gel.
Abi öbür tarafı gezeceğimiz yeri yok ki.
Ben ortada olsam
Var var gel. Bak şu kenarlara basarsanız günah olmaz da şuraya basmayın. Oğlum bu değil. Şuradan biri çıksa direkt aklımızı alacak değil mi?
Bu duvar ne?
Aa bu duvar şimdi Somuncu Baba'nın mezarı, mezarının olduğu yer.
Değil mi?
Ama şey bazı rivayetlere göre de tam mezarın nerede olduğu bilinmiyor. Ama bilinen yer, bilinen yer burası.
Mezarlardan belli olur mezarlar. Eski mezarlar. Sen bizim köye geldin mi?
Sizin köye geldim.
Cenaze, şey, eniştemin cenazesini gördün mü?
Evet oradayım. Bunun içine bir girelim mi?
çekilin de ben bir çekim yapayım orayı.
Giriş yeri var mı?
Giriş yeri var. Gel gel.
Berat sen burada dur. Biz geliriz. <laughs> Ananı satayım.
Ne oldu oğlum?
Şeymiş oğlum. Uy. Oğlum yılan zan, ben yılandan korkuyorum kardeş.
Kardeş. Lan yılan mı?
Talha böyle hareketler yapma.
Benim ışığımı ver hele sen, ben yılanı göremem ya.
Valla.
Oğlum orada niye basıyorsun?
Mezar mezar değil mi? Şurada mezar.
Hı.
Kardeş senin adını attığın nereye bir ölü mezar. Üstlerine gömüyorlar değil mi?
Devam.
Hadi şuradan gireceğiz tamam mı?
Ramazan bir şeyin üstüne yıkılırız bak.
Evet. Anlıyorum.
Hem
Bak gelelim.
hem bu manayla da Somuncu Baba'nın kabrini de ziyaret etmiş olduk.
Evet.
E, tabii ki iyi bir şey.
Oğlum bak şu kedi
Ananı satayım. Beni korkuttun ya.
ödümü aldı ya.
Sıkıntı kardeş.
Berat'ın özü sözleri.
Gel.
Gidiyor muyuz?
Yok Berat izleyip çıkacağız.
Yok lan. Bu aile mezarlığıymış sana.
Tam isim yaz, isimlere bak, bir şey yapma.
İsimleri göster abi. Somuncu Baba'nın mezarı nerede oğlum?
Somuncu Baba mezarlığında.
Ya çünkü mezarlar eski durmuyordu ki.
Kardeş. Kediciğim lütfen git buradan. Lütfen canım.
Harbi ya. O niye bizi baştan beri takip ediyor ki?
Bizi koruyacak herhalde.
Kedi ev ziyareti.
Kedi oğlum kilitlendi yürü.
Ramazan şu ışığı bilir de kardeş, öndeyim ben. Heh. Şey göremiyorum. Burada, burada ne yok?
Aman aman aman.
Açtım oğlum ben. İçim bir şimdi daraldı.
Kardeş buradan bir çıkalım hele be.
Bence de çıkmalıydık.
Buradan bir çık çık. Çık hemen buradan.
Buradan çıkamayız Ramazan.
Lan yürü düz yürü şuradan hemen çıkacağız. Çık.
Göremiyorum ki çıkma.
Kapat böyle şurayı.
Şu kedi videonun başından beri, mezarlığa girdiğimizden beri
Ananı satayım. Ben geldim.
bizi takip ediyor kardeş.
Abi beni büyütmeden bu nokta oldu. Başka bir şey yok yani.
Bir de kedilerin bu uçan varlıkları keşfetme, keşfetme mi, hissetme mi bir şey varmış ya.
Ben onlara büründüğünü bir şey duydum ama bilmiyorum.
O kara kediler kanka, siyahlarda bu. Diyebiliyorum ben.
De ama videonun baştan böyle bak hep etrafında durdu bak.
Hmm, sürekli yanımızda geldi. Şimdi şehitliğe çıkalım, şehitlerimizi alalım.
Abi ağaçlar çok şey duruyor ya.
Şehitlik açıksa şimdi şehitliğe çıkalım, şehitlerimizi ziyaret edelim.
Çıkalım. Hem iyi bir şey de şey yapmış olur.
Aynen öyle yani, video devam ediyor.
Yok işte. Ha şimdi ben mezarlık hakkında şöyle bir hikaye duymuştum.
Ne?
Yani ne kadar doğru ya da bir esrarengiz mi bilmiyorum ama şimdi kasabanın birinde mezarlıkta en diplerde bir tane mezar varmış.
Hı hı.
Bu mezarda isim yok. Mez- ismi, cismi ya da ziyarete gelen kimse yok.
Hı hı.
Ama e, gece gece bekçiler yani mezar bekçileri diyor ki gece üçte her zaman o mezardan ses geliyor.
Valla mezarın içinde.
Mezardan ses geliyor.
Şey olabilir mi? Bu yeni mi gömülmüş? Bayağı eski mi?
Hiç bilmiyorum yani o kadar detayını bilmiyorum ama sadece hani gece bekçilerin söylediği bu. Bunda bir tane genç merak ediyor kasabadan.
Evet. Hı hı.
Gece üçte mezarlığa gidiyor.
Tek başına.
Nasıl cesaret bilmiyorum ama gece mezarla, mezarlığa gidiyor. Bu sıra işte yaklaşıyor ve o aynı gece üçte toprağın üstü oynuyor, mezarlığın üstü.
Mezarın üstünde.
Aynen bir ses geliyor. Adımı söyle. Adımı söyle. Bu böyle
Adını, adını nereden bilecek ki?
adını söyle diyor. Özür dilerim pardon adını adını söyle diyor.
Ha, adını söyle diyor gence.
Daha sonrasında genç korkup kaçıyor tabii, ses duyuyor. Toprak oynuyor. Sabah bu olaylar anlatılıyor. İşte sabah mezarlığa gidiyorlar. Mezarlığa gittiklerinde bu sefer mezarlığın yanında bir mezarlık daha buluyorlar.
Hı.
Adımı öğrendi diye. Ondan sonra bir daha kasabaya geceleri hiç kimse mezarlığa gitmiyor.
Oğlum aslında bunun bir detayını bir öğrenmek lazım biliyor musun?
Ya benim kısa bir yerde gördüm. Okudum üstüne geçtim. Belki yanlış.
Es esrarengiz olabilir bence ya.
Ya öyle olabilir.
Bir de şöyle düşünsene. Bak.
Detayını da bilmiyorum. Belki yanlış anlatmış da olabilirim arkadaşlar.
Şurada mesela, şurada mesela bize şey dese. Adını söyle diye bir ses çıksa. Yani hacı biz bir de daha önce bir lisedeyken iki üç arkadaş geldik gece. Onda da arkadaşım yurtta kalıyor. O gün yurda gitmeyecek. Neyse geziyoruz böyle. Lan çocuk haklı ya böyle. Eskiden çok daha bayır gezerdik bisiklette onunla bununla.
Evet ben haberim biliyorum.
Ondan sonra neyse lan gece mezarlığa geldik ama tam böyle gece değildi. Şu an mesela saat kaç?
Şu an saat tam on iki.
Saat şu an tam on iki yani.
O zaman bu kadar da akşam değildi. Saat böyle dokuz buçuk on gibi, on gibi. Aynı böyle kış. Yine kış erken hava karardığı için. Değişik bir gökyüzü var. Hani Kurtlar Vadisi'nde bir jenerik var ya girişte. Böyle parçalı bulutlu yağmur.
He, evet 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 evet.
Vım vım vım. Lan yine öyle bir şey gece girdik. Üç kişi, isim vermeyin. Hacı yürüyoruz. Ee, yukarılara çıktık. Yukarılara da yeni bir mezar defnetmişler.
Hı.
Böyle yirmi günlük, on beş günlük falan.
Hı.
Onda da e, mezardan ses gelmeye başladı. Böyle pat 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 diye. Lan biz bir korktuk hacı, biz bir korktuk. Az önce konuşmuştuk hani korkar bir yere başımızı vururuz Allah göstermesin diye. Spa düştü. Direkt çukura. Şurada kanal var ya, direkt kanala düştü.
Şaka yapıyorum.
E, vallahi bu gerçek. Benim evlat. İsmini <laughs> vermeyeyim anlasın.
Ha.
Kanala düştü. Ondan sonra neyse onu kanaldan çıkarttık ama bizim bir çıkışımız var burada. Lan ben bırakmam ya, arkadaşım sonuçta bırakılmaz abi.
İyi bırakıp gitmemişsiniz korkudan. Ha yok, korkudan diyorum, istemsiz.
Ha. Ya bayağı koştum ilk önce ben. Onun kanala düştüm de sonra haberimiz oldu bizim. Ya bir üç beş dakika sonra. Ve diğeri döndü, şey yok dedi.
Haberi gel şey yapmayın.
Evlat yok dedi. Ondan sonra döndük geri biz onu aramaya başladık. Korku korku aradık, spayı bulduk. Meğersem o da neymiş biliyor musun mezardan çıkan ses? Bu e, ölü kırk gün içerisinde et kemikten ayrıldığı muhabbeti var ya. İç organları patlıyormuş. O pat pat. Gelen sesler e, yüksek ses geliyor bir de. Şeyde iç organların patlamasıymış o. Ya bunu araştırdık biz. Araştırmamıza göre en mantıklı çözüm buydu. Çünkü başka bir şey bulamazsın. Bir de ikincisinde yine böyle bir mezarlığa geldik gece. Onu da bizim Kemal Yin'den gelmişti. O zaman ben çok fazla onlarla beraber derinliğe girmedim ama şunu gayet iyi hatırlıyorum. Bebek ağlama sesi geliyordu mezarın birinin içinden.
Bunu biri anlattı bizim ekipten ya.
Ben anlatmışımdır büyük ihtimal sana. Bebek ağlama sesi geliyordu. Ya bildiğin gibi değil. Bak o bebek ağlama sesi beni çok derinden etkiledi.
Psikolojik olarak da insan tabii yani sen ya şu anda bile yani anladın mı? Yani bunlara anlattıktan sonra insan bir kötü oluyor.
Kanka bir de insanın e, çocukluğunda yaşadığı kayıplar, cenazeler çok büyük şey kalıyor, travma kalıyor. Benim öyle çok kötü bir travmam var mesela. Bizim akrabalarımızdan biri öldü. Yanlış hatırlamıyorsam Kurban Bayramı, Kurban Bayramı'ydı. Kurban Bayramı'nın ilk günü. Defin, defin edeceğiz aynen. Kurban Bayramı'nın ilk günü e, defin edeceğiz. Gecesini öldü. Sabahına Kurban Bayramı. Neyse bunu e, köyde bir avluda oturuyoruz hep beraber. Ben daha çocuğum ama. Nasıl söylesem sana? on on iki yaşlarında falanım. Avluya koyduk. Cenazesi de ardiyeye koyduk. Yani cenaze arabasının içerisinde.
Evet.
Tüylerim diken diken olduğunu anlatınca da. Lan gece saat üç buçuk dört gibi Kur'an-ı Kerim çarpsın. Allah belamı versin ki o ardiyenin olduğu yerden üç kere kardeş desibel çok yüksek.
Tam çok kararına gidiyoruz. Bak ben korkarım öyle şey.
Şehitliğe gireceğiz zaten.
Çok şey anlatmam.
Burada mı anlatayım orada mı?
Üç kere e, Allah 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 deyip boğuk bir sesle bu ses geldi. Yani o benim ondan sonra bu olaydan sonra ben üç ay boyunca doğru düzgün net bir uyku uyuyamadım.
Ramazan yakın çek.
Farkında mısın? Şu an çok karanlık.
Evet. Bayağı
Et, etrafı bir göstersene. Şurada ormanlık.
çok ürpertici arkadaşlar yani. Burada olmayan bilemez.
Abi.
Bak sana açık açık konuşayım Ramazan.
Konuş. Yo, yo.
Ne?
Yan, yansımaymış. Korkma.
Ha, İşte ben de aynısını yaşadım.
Kanka yansıma bir de insan şu an var ya, sana bir şey diyeyim mi?
Bak.
Beynimiz bize oyun oynuyor. Yani beynimiz beynimiz bize oyun oynadığı için ya yansımaları şeyleri sanki bir şeymiş gibi, varlık simamış gibi hissediyorsun.
Yani sana aynen açık açık bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bak şu yani YouTuber'lar bu video yani izlenen bir video ya.
Harbi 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 çok emek veriyorlar.
Şimdi tabii ki emek var da ben sana açık açık söylüyorum. Hani bilmiyorum belki lafım yerim de. Yani başka bir şehirde başka bir mezarlığa giremem. Ya da terk edilmiş köylere giremem.
Aynen.
Ah hani burayı biliyoruz ya yine. O yüzden hani biraz şeyim ama
Sen flaşı istersen önümüze tut. Önümüzü görelim.
bu
Şehitliğe de geldik zaten. Şehitlik anıtımız da hemen şurada.
arkadaşlar bu çok karanlık ya.
Şehitlik anıtımıza geldik. Şehitlik anıtımız mezarlığın normalde dışından da gelinebiliyor ama biz iç tarafından gelmeyi tercih ettik. Hem video konsepti olduğu için. Şehitliğe geldik.
Arkadaşlar
Şehitlerimizi yad edeceğiz.
biz zaten Ramazan'da buraya sık sık geliyoruz. Bazen de hani buranın hani şey gibi olmasın ama temizliğinde hani yerlerini kötü görürsek temizliyoruz.
Evet.
Seviyoruz. Hani bura bizim için en önemli yerlerden bir tanesi.
Evet. Ya
Yani buranın yeri çok başka ve şu an çok huzurluyum yani. Çok rahatım.
bak buraya geldim, ben de çok rahatladım. Hatırlıyor musun? Benim burada fotoğrafım vardı.
Evet.
Ee, detayını çok sonra fark etmiştik.
Evet evet.
Onu aynen çok şans eseri çekilen fotoğraf.
Şans eseri çekilen bir fotoğraf. Kullanır kullanmayız sen çekimini yap abi.
İnşallah şey. Diğer arka tarafın girişi açıkmış. Ön tarafın girişi açık değildi. Galiba güvenlik sebebiyle. Mezarlığın içindeki dışarıdan girme kapı açıkmış. Oradan giriyor.
Arkadaşlar Berat biraz kötü oldu. Çekimi ben aldım.
Bak, sakın basma.
Evet. Yani bilemiyoruz da. Bakın şurası şöyle upuzun dağa doğru çıkıyor.
O daha zaten çok ayrı bir sıkıntı. Oraya gündüzleri çıkamıyoruz ki o yüzden. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an içim harbi çok huzur buldu. Bak o içimdeki korku, tedirginlik gitti.
Ya burası huzur veriyor.
Şuradan çıkacağız. Şöyle gel.
Berat dikkat et. Farkındayım. Bismillah.
Işığı kapatırım ya, gerek yok.
Şunu kapatabilirsin değil mi? Arkadaşlar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, yani aslında çok söylenecek bir söz yok. Bunun şehitti de bu videoyu koyma kısmımızda kesinlikle kesinlikle prim olamaz. Zaten bizi tanıyan çok iyi tanıyor.
Ya bunun primi mi var?
Arkadaşımın dediği gibi sürekli yok artık son zamanlarda gündem yani hani böyle bir gündem oluştu ya, insanlar ayırdılar işte şucu bucu diye.
Ya bu mezarlığa gelmişken burayı ziyaret edelim dedim.
Yani söylenecek çok bir şey yok. Şehit Ali Er'in kabri de burada. Ee, bilenler bilir, kendisi doksan iki yılında şehit oldu. Şehit Emniyet Müdürü bu arada.
Evet.
Ee, Tabuta Sığmayan programlarında da hanımı bizzat anlatıyor. Ve adı da, şehidimizin adı da bir lisemize verildi. Şehit Ali Er Lisesi olarak adını iade ettik.
Evet, burada Aksaray'da lisemiz var. Ve Ramazan diyorum ki hani bir gün nasip olursa e, Şehit Selçuk Paker miydi?
Evet,
Tabuta sığmayan.
evet Seyit Selçuk Paker iki metre üç santim yanlış bilmiyorsam.
Hem ziyarete gidelim. E, yanlış, ismini yanlış söylemeyeyim.
Evet.
Hem ziyarete gidelim hem ailesiyle tanışma nasip olursa gidelim.
Se- Sevgi Anne.
Aynen öyle. Cidden diyorum. Hani öyle şeylerden çok etkileniyorum ama hani o, o şeyde hani istiyorum gidelim görelim.
iki bin on altıda Diyarbakır Sur'da şehit oldu. Hatta şehit olma hikayesini ben e, duymuştum. Çok iyi aklımdaydı ama şu an tam detaylarına tam hakim değilim ama şöyle kısa bir özet geçeyim.
Ben hatırlamıyorum.
Diyarbakır Sur'da e, bir ev buluyorlar. Evin içeri, evin içine girmeleri gerekiyor. Evinde kapısı şey, e, odanın kapısı daha doğrusu, pardon yanlış telaffuz ettim. E, demir. Demirden böyle. Komutanın, komutanın diyor ki şey çağıralım. E, çilingir çağıralım. Hani bu kapıya vuruyorlar polisler ya. Çilingir çağıralım, onlar açsınlar diyor. Şehit Selçuk Paket diyor ki komutanım gerek yok diyor. Ben diyor bu kapıya diyor balyozdan iki vurur indiririm diyor. Birinciyi vuruyor. Kapının böyle kenarları o duvarlar hafiften çatlıyor. Ondan sonra Selçuk bu iş böyle olmaz çağıralım bak diyor. Yok komutanım diyor ben bu kapıyı açarım hiç gerek yok çağırmaya diyor. İkinciyi balyozunu vuruyor. Kapı olduğu gibi düşüyor. İki vuruşta demir kapıyı yerinden söküyor düşüyor. Ve e, olmaz olur mu?
Ama baba yiğit birisi.
E, aynı zamanda boksör.
Yani fotoğraflarını hatırlıyorum.
Boksörlük de yapmış. E, kapı açılınca bir terörist kadın Rojin galiba yanlış hatırlamıyorsam ismini zikretmeyeyim şeref tövbe estağfurullah. Selçuk Paker'e sıkıyor. on altı saat mi yirmi saat mi ne hastanede komada kalıyor, ondan sonra şehit oluyor diye biliyorum. Yani hatırladığım buydu sadece. Şimdi şehitliğimize doğru gidelim.
İnşallah nasip olursa bir gün kabrini ziyaret ederiz arkadaşlar.
O dışarıda konuştuğumuzda e, yıllar öncesindeki anlattığımız anımızda de, fotoğrafın detayını fark ettim diye. Ben şuraya geçeyim.
Şimdi arkadaşlar biz Ramazan ayının hani şehitlik ziyaretindeyken rastgele fotoğraf fotoğraf çektik.
Benim, benim şurada bir fotoğrafım var. Şu şekilde oturdum böyle.
O fotoğrafı da koyarız hatta buraya.
Evet, sen mezar taşlarını iyi çeker misin?
Sonra taşlara bakın, ikisinde de Ramazan yazıyor. Hani
Yani iki, iki Ramazan var. Burada da şehidimizin adı Ramazan. Ortada da ben varım. Biz bu fotoğrafın bir iki üç ay sonra fark ettim ben detayını. Yani hiç bilmeden kalktığım için şey fotoğraf çekindiğimiz için çok böyle değişik olmuştum.
Şehitlik anıtımız da burada. Mehmetçik dünyanın en yürekli ve en mükemmel insanıdır. Yazısıyla.
Çok güzel duruyor ya.
Anıt çok güzel. Aslında sana bir şey diyeyim mi? Ee, aklımda çok güzel bir Çanakkale videosu çekmek var.
Kesinlikle.
Çok güzel. Oranın maneviyatı çok güzel bir şey ya.
Kanka ben küçükken bir tur gibi diyeyim. Bir şeyle gittik. Hani Allah nasip etti. Gittik. Orada bize rehber gibi bir şey anlattı. Ama orayı yaşadık. Ben çok küçüktüm ama o tabii.
Çanakkale'ye mi gittin? İz, izcilerle beraber mi gittin?
Ya kanka
İzciler götürüyorlardı.
Okul kampı mı?
ya ben küçüktüm de öyle bir şeydi. Hani ekipçe gittik. Çok kalabalıktık. Ama o ruhu yaşadık. O şeyleri gördük. O oraları gezdik. Çok farklı bir duyguydu. Bak küçükken bile hala içimde o kalmış ya.
Bak şimdi kamerayı alabilir miyim? Buradaki anıtlarımızı biliyor musun Talha? Buradaki anıtlarımız da eee naaşı burada olmayan şehitlerimize, şehitlerimiz için koyulmuştur. Bildiğim kadarıyla. Ve burada Kıbrıs Harekatı, işte doksanlı yıllarda P K K ile beraber girilen mücadelede şehit olan Mehmetçiklerimizin anıtı olarak isimlik vermişler. Çanakkale'de de yanlış hatırlamıyorsam gördüğüm videolarda bunlardan vardı.
Evet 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 evet. evet.
Yani şehit olma, şehit olma tarihleri değişiyor.
Hatırlıyorum.
Onda da şurada mesela Talat Öztorun, Jandarma Komando Er, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu. Şehit olduğu yer Şırnak. seksen dokuz yılında Şırnak'ta şehit olmuş.
Şırnak, Hakkari, Eskişehir, Mardin, Diyarbakır.
Bak. Şurada bir e, dediğim gibi Kıbrıs, Kıbrıs'ta şehit olmuş. Mekanları cennet olsun. Çanakkale şehidimiz var diye hatırlıyorum. Ağrı, Şırnak, Batman. Berat'cığım alabilirsin. Kameramanımız. Aslında çok... Ben mesela buraya geldik. Hani bu bir de video çektik. Ayrı bir bilinçli konuştuk ya. Şeyi çok merak ediyorum. Şimdi biz burada o kadar tedirgin olduk. Öldüğümüz zaman hani nasıl olacak veya o kabrin bitti mi?
Ya ben hep şey duyardım kabir, yani mezarlıktayız ya arkadaşlar anlatıyor bunu da. Şimdi kabirde ilk vefat eden kişi diyelim yalnız bırakılmazmış.
Değil mi?
Çünkü ilk zaman ilk gün derler. Hani çok zor geçermiş diyeyim. Hep dua edilmesi gerekirmiş. Hani ben de o yüzden hep bunu öğrendikten, duyduktan sonra hep sevdiklerim hani kim olursa olsun cenazesine katıldım. Hep hani sonuna kadar durup daha fazla durup dua etmeye çalışıyorum. Böyle bir şey biliyorum.
Evet.
Şimdi bence videoyu burada sonlandıralım. Çünkü zaten alabileceğimiz, yani çekebileceğimiz her şeyi çekmeye çalıştık. Ki çok yukarıya da çıkmadık.
Ya
Tehlikesini de geçtim. Çamurdan dolayı çok yukarıya da çıkamayabiliriz. Çünkü yeni yağmur yağdı memlekette.
şimdi arkadaşlar biz mezarlıkta bir gece geçirelim. Yani kalalım. Böyle bir video çekmeye yani istedik, amaçladık ama sonunda şehitliğe gelerekten hem sizde bildiğimiz bilgilerle, hani bir bilgi değil, hani bildiğimiz hani bir şeylerle bilgilendirmek istedik.
Yani. Evet.
Sonu çok güzel oldu bence. Hani tamamen doğaçlama güzel bir şekilde oldu. Yani izlediğiniz için teşekkür ederiz. Senin eklemek istediğin bir şey varsa.
Evet. Talha'nın dediğine hemfikirim. Video gayet güzel oldu. İlk başta videoyu ben aslında böyle düşünmüyordum. Çok daha değişik düşünüyordum ama
Ya aksiyonlu ben de öyle korkacağım hani. Zaten korktuk da.
ee, korktuk. Korkmayı da geçtim. Yanımda dediğim gibi sen olmasan belki tek Berat'la da girmezdim.
Ya işte şu an aynen.
Hani konuştukça aslında burada konuştukça rahatladık.
Heh, evet evet.
Ee, yani şehir mezarlığımızın içinde şehitliğimiz de olduğu için burayı da gelmek istedik. Dua etmek istedik. Sizler de görün diye. Yani söyleyecek çok bir şey yok.
E, tabii.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu yorum yapmayı unutmayın.
Ya arkadaşlar biz yeni başlayan iki kişiyiz ama hani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hani daha iyi videolar istiyorsanız daha farklı şeyler yorumlarda belirtin.
Evet.
Ona göre biz de bir şeyler yapabiliriz inşallah.
Talha'nın kanalını da açıklamaya bırakıyorum. Zaten partneriz biz beraber. Onun kanalında da beraber çektiğimiz çok güzel videolar var.
Evet.
Benim kanalımda da güzel videolar var. Abone olup yorum atarsanız biz mutlu oluruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.